Evet Müslümanlar, yani çok kıskanç olmak lazım. Gayretli olmak lazım. Hamiyetperver olmak lazım. Gavur senin dinine, peygamberine, kitabına savaş açmış, sen ona kucak açmışsın. Evini gavurun modasının deposu yapmışsın. Ayakkabı dolabın gavurun ayakkabılarıyla dolu. Sen onları giyiyorsun, sana gavur demiyorum ama o ayakkabı Müslüman giydiği ayakkabı değil, kusura bakma. Elbise dolabın gavurun kıyafetleriyle dolmuş. Banyo dolabın gavurun boyalarıyla, kremleriyle, yağlarıyla dolmuş. Buzdolabın gavurun markalarıyla, fantaymış, çantaymış, kolaymış, molaymış. Neymiş ulan? Müslümanın dolabında kolanın ne işi var? Gavurun dolabında zemzemden bir damla bulabilir misin? Buzdolabında zemzem olan bir gavur göremezsiniz. Gavurun dolabında zemzem yoksa senin dolabında da kola olmayacak ki sana Müslüman desinler. Müslümanlık lafla olmuyor. Gavurdan betersin sen. Bak o zemzemini almıyor senin. Sen de kolasını almayacaksın. Çekeceksin ona restini. Restini çekeceksin gavura. Haddini bildireceksin gavura. Daha hala gavurun pisliklerinden evlerimizi arındıramadık, temizleyemedik.